Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda sekizinci sınıf bursluluk sınavında veri analizi ile ilgili çıkmış soruların çözümünü yapacağız. Hemen soruyla başlıyorum. Verilen grafik bir marketin bir hafta boyunca sattığı günlük gazete sayılarını göstermektedir. Grafiğe göre günde ortalama kaç gazete satılmıştır? Şimdi arkadaşlar ortalamayı sorduğu için ortalama ne demekti? Hemen onu bir hatırlayalım. Ortalama sayıların toplamı bölü sayı adediydi. Kuralımız buydu arkadaşlar. Şimdi o zaman biz sayıların toplamını bulmamız gerekiyor. Şimdi bir hafta dediği için hepsini topluyorum. Önce bir yazalım. iki yüz elli, yüz elli, yüz elli, yüz, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz. Şimdi bunları bir toplayalım. iki yüz elli, yüz elli daha dört yüz, beş yüz elli, altı yüz elli, sekiz yüz elli, bin yüz, üç yüz daha bin dört yüz. Toplam bin dört yüzmüş arkadaşlar. Bir hafta yedi gün olduğu için yediye bölüyorum. bin dört yüz yediye bölersem iki yüz oluyor. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Bir bebeğin ilk beş aylık boy değişimini yukarıdaki grafikte verilmiştir. Grafiğe göre bebeğin boyu en fazla hangi aylar arasında uzamıştır? Şimdi bunu doğduğu zaman elliymiş. Birinci ayda ne kadar uzamış arkadaşlar? Dördüncü ay dört sant, dört santim uzamış. Şimdi ikinci aya bakalım. İkinci ayda elli dört ile elli altıya iki santim uzamış. iki ile üçe bakalım. elli altı ile altmış ikiye altı uzamış. üç ile dörde bakalım. altmış ikiden altmış altıya dört uzamış. beş, dört ile beşe bakalım. altmış sekizden altmış altıya üç uzamış. En fazla iki ve üçüncü aylarda uzamış. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Yukarıdaki grafik bir okulun öğrencilerine yapılan ankette en çok yaptığınız etkinlik hangisidir sorusuna verilen cevaplara göre elde edilmiştir. Müzik dinlemek cevabını verenlerin sayısı resim yapmak cevabını verenlerin sayısından on iki fazladır. Şimdi müzikler resimden on iki fazla. Şimdi bakın arkadaşlar, müzik bir, iki, üç, dört, beş, altı kare. altı kare diyelim. Resime bakalım. bir, iki, üç, dört, dört kare. altı kare dört kareden kaç fazla? iki kare fazla. iki kare kaç sayıya eşitmiş? on iki. O zaman bir kare ne olur arkadaşlar? altı. Demek arkadaşlar her bir kare altı birimmiş.
Bu ankete kaç öğrenci katılmıştır diyor. O zaman önce kareler sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. O zaman yirmi kare var. Her kare altı birimdi. altı çarpı yirmi, yüz yirmi kişi katılmış. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Yukarıdaki tabloda bir öğretmenin bir sınıfta uyguladığı on soruluk sınavın değerlendirilmesi yer almaktadır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sınıf mevcudu yirmi beştir diyor. Şimdi soru sayısı, birinci soru sayısı, doğru cevap veren sayısı on beş. Yanlış cevap veren sayısı dört. Şimdi arkadaşlar burada nasıl yapabiliriz? Hangi soruya herkes doğru vermiş? Hiç yanlış vermeyen var mı? Bakın yirmi beş tane doğru cevap veren var. yirmi kişi sıfır yanlış vermiş ve sıfır kişi de boş bırakan var. O zaman demek ki benim sınıf mevcudum kaç kişi? yirmi beş kişi. Bu doğru. İkinci soruyu sınıfın tamamı doğru cevaplandırmıştır. Doğru. En çok sayıda öğrencinin yanlış cevapladığı soru sayısı üçüncü sorudur. En çok yanlış bakalım on üç burada. Şimdi burada on üç tane yanlışım var. dört tane de boş var. Mesela bakın burada on iki yanlış var ama sekizi de boş yapmış. Şimdi en çok sayıda öğrencinin yanlış cevapladığı soru üçüncü sorudur. Bakalım. Evet doğru. En çok yanlış verilen soru bu. En az sayıda öğrencinin doğru cevapladığı soru sekizinci sorudur. sekizinci soruya bakalım. Kaç kişi doğru cevap vermiş? on kişi. Ama bundan daha az olan da var bakın. O zaman cevabımız D şıkkı yanlış olan arkadaşlar. Bir okulun beşinci sınıf şubelerindeki öğrenci sayılarına ilişkin bazı veriler aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. A şubesindeki öğrenci sayısı B şubesindeki öğrenci sayısından sekiz fazladır. Şimdi B'nin sayısını on sekiz vermiş. A şubesindeki öğrenci sayısı B şubesindeki öğrenci sayısından sekiz fazla dediği için on sekizi sekiz eklersem yirmi altı oluyor. beşinci sınıfta toplam yetmiş iki öğrenci varmış. Şimdi A şubesinde on sekiz, yirmi altı kişi, B şubesinde on sekiz kişi varsa yirmi altı ile on sekizi toplayalım. kırk dört kişi var. Toplam mevcut yetmiş iki idi. kırk dördü çıkarırsam on ikiden dört çıkarsa sekiz. Burada altı kaldı. yirmi sekiz. Demek ki arkadaşlar C şubesi de yirmi sekiz kişiymiş. Bize neyi soruyor? C şubesindeki öğrenci sayısı B şubesindeki öğrenci sayısından kaç fazladır? C şubesindeki öğrenci sayısı yirmi sekiz, B şubesindeki öğrenci sayısı on sekiz. Aradaki fark on. Yani cevap B arkadaşlar.
Tekstil atölyesinin açıldığı ilk haftada ürettiği gömlek miktarlarını veren bir tablo vermiş. Bir tekstil atölyesinin açıldığı ilk haftada ürettiği gömlek miktarları yukarıdaki tabloda verilmiştir. Bu hafta günde ortalama kırk iki adet gömlek üretildiğine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar bize ortalamayı vermiş bakın. Ortalamayı kaç vermiş? kırk iki. Bir hafta kaç gün? Bakın bir hafta dediği için. Bir hafta kaç gün? yedi gün. O zaman ben ortalama yedi ile çarparsam bir haftada toplam kaç tane üretim olduğunu bulabilirim. yedi kere iki on dört, elde var bir, yedi kere dört yirmi sekiz, yirmi dokuz. Toplam üretim iki yüz doksan dört. Şimdi ben tabloda salı hariç diğer günlerdeki üretimleri bulalım. sekiz, üç daha on bir, dört daha on beş, altı daha yirmi bir, beş daha yirmi altı, iki daha yirmi sekiz, elde var iki. Buraya verdim altı, on, on dört, on yedi, yirmi, yirmi dört. Demek ki iki yüz kırk sekizi çıkarırsam on dörtten sekiz çıkardım altı, burada kaldı sekiz, sekizden dört çıkardım dört. Demek ki kırk altı. Salı günü kırk altı tane üretim olmuş. Bize bir ne diyor şıklara? Hangisi doğrudur? Salı günü pazartesi gününe göre on sekiz gömlek daha az üretilmiştir. Salı günü pazartesi gününe göre yanlış, iki gömlek. Bu yanlış arkadaşlar. Salı günü çarşamba gününe göre üç gömlek fazla üretilmiştir. Salı günü çarşamba günü doğru, kırk altı aradaki fark üç, bu doğru. Bizi doğruyu soruyor. Gene devam edelim. Bu haftayı zaten bulmuştum. iki yüz doksan dört bu yanlış. En çok gömlek salı günü üretilmiştir. En çok gömlek salı günü üretilmiş. Hayır, pazartesi günü üretilmiş. Bu da yanlış. Doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Devam ediyorum. Yukarıdaki grafik bir bahçedeki meyve ağaçlarının sayısını göstermektedir. Buna göre şeftali ağaçlarının sayısı toplam meyve ağaçlarının sayısının yüzde kaçıdır? Şimdi şeftali ağaçlarının sayısı toplam meyve ağaçlarının sayısının yüzde kaçıdır? Şimdi yüzde ne demek arkadaşlar? Şu demekti, hatırlayalım, bir oran demekti. Bize kimi soruyor? Şeftali. Şeftali yukarı yazacağım. Paydaya da bütün toplam meyveleri yazacağım. Toplam meyveleri yazacağım. Şimdi önce toplamam gerekiyor. Bakalım adetlerimize yirmi elma var, yirmi armut var, otuz şeftali var, kırk tane kayısı var, on tane de nar var. yirmi, yirmi, kırk, otuz daha yetmiş, on daha seksen, kırk daha yüz yirmi. Toplam yüz yirmi tane meyvemiz var. Şeftalimiz kaç taneydi? otuz tane. Sadeleştirirsek ne olur? bir bölü dört. bir bölü dört ne demekti arkadaşlar? yüzde yirmi beş. Yani cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Verilen daire grafiği bir tarlada ekili bulunan ürünlerin alanlarını göstermektedir. Buğday ekili alan, mısır ekili alanın üç katıdır. Şimdi buğday ekili alan, mısır ekili alan üç katıysa açıyla Değer arasındaki oran birbirine aynısı olduğu için arkadaşlar açı olarak da bu x derece ise bu üç x derecedir. Unutmayalım. Şimdi grafikte yüz yirmi derecelik merkez açıyla gösterilen arpa alanı seksen dört dönümmüş. Bize arpayı seksen dört dönüm vermiş. Evet. Buğday ekili alan kaç dönümdür? Bize buğday ekili alanı soruyor. Şimdi önce bir daire grafiğin tamamı üç yüz altmış dereceydi. O zaman toplayalım. üç x derece, bir x derece, derece daha dört x derece artı yüz yirmi derece eşittir üç yüz altmış derece. yüz yirmiyi karşıya attım. iki yüz kırk derece. Her iki tarafı dörde böldüm. Yani x altmış derece oldu arkadaşlar. Şimdi x altmış derece ise burası yüz seksen derece, burası da altmış derece oldu. Şimdi bize yüz yirmi dereceyi kaç dönüm vermişti? seksen dört dönüm. yüz yirmi derece seksen dört dönüm ise arkadaşlar o zaman yüz seksen derece kaç dönümdür? Oran kurarken açı altına açı, dönüm altına dönüm yazmayı unutmayalım. Şimdi kat göremedim ama şu sıfırları sadeleştirebiliyordum. Bakın hatırlayalım. Bakın on ikinin yedi katı seksen dört yapar. O zaman on sekizde yedi ile çarparsam de x'i bulmuş olurum. Çarpıyorum. yedi kere sekiz elli altı, elde var beş. yedi kere bir yedi, beş daha on iki, yani yüz yirmi altı dönüm. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. İzometrik kağıt üzerinde verilen aşağıdaki daire grafiğinde bir ilimizde bir yılda üretilen tahıl miktarları gösterilmiştir. Grafiğe göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar önce bize noktalı dediği için şimdi şurası tam yarısı. Yani burası yüz seksen, burada yüz seksen. Onun dışında şu an için bir değer veremiyoruz. Bir şıklara bakalım bir. Grafiğe göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Buğday üretimi tüm tahıl üretiminin dörtte birinden fazladır. Şimdi dörtte biri dediği o zaman şöyle yapalım. Bakın şöyle bölelim. Şöyle böldüm. Böldüğüm zaman şu bir parça, şu yarısı oldu bakın. Bu bunun yarısı. Bunun da yarısı bu. Bunun da yarısı bu. Bakın böldük. Bu şekilde böldüm. bir, iki, üç, dört. Dörtte birinden fazla olabilir. Mısır üretimi buğday üretiminden fazladır. Mısır üretimi buğday üretiminden fazladır. Yanlış. Tüm tahıl üretimi dörtte biri mısırdır. Yanlış. Dörtte birinden az. En fazla arpa üretilmiştir. Yanlış. Zaten açı olarak, değer olarak baktığım zaman buğday daha fazla. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar.
otuz altı mevcutlu bir sınıfta hangi içeceği tercih edersiniz sorusu sorularak yapılan bir anketin sonucu yukarıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Yukarıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Verilen grafiğe göre yapılan anket sonucunun verileri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi toplam mevcudumuz otuz altı. Şimdi arkadaşlar burada kareli kağıt verdiği için bakın meyve olan, meyve suyu olan kısım şurası. Yani doksan derece. doksan derece demek dörtte biri. Yani meyve suyu dörtte biri. otuz altının dörtte biri ne olur? dokuz. Meyve suyu dokuz olacak. Şimdi bunu anlayabildik. Şimdi şunu şöyle yaparsam demek ki yarısından fazlası ayran olacak. otuz altının yarısı on sekiz. on sekizin büyük olacak ayran. on sekiz de olamaz. Bunlar olamaz. Zaten C şıkkında elemiştim. O zaman cevap ne olmuş oluyor zaten? D şıkkı oluyor. Devam ediyorum. Grafik ressamların sergilenen tablolarının dağılımını vermiş. Yukarıdaki daire grafiğinde bir resim sergisinde sergilenen beş ressama ait kırk sekiz tablonun dağılımını vermiş. Kaç tablo varmış? kırk sekiz tablo. Şimdi burası doksan derece, altmış derece, otuz derece, kırk beş derece. Önce bir Koray'ı bulalım. kırk beş ile otuz ve altmışı toplayalım. beş, on üç, yüz otuz beş derece. doksan dereceyi de toplayalım. beş, iki, iki yüz yirmi beş derece. üç yüz altmıştan çıkaralım arkadaşlar. Ondan beş çıktı beş. Burada kaldı beş. beşten iki çıkardı üç. yüz otuz beş derece. Demek ki Koray yüz otuz beş derece. Grafiğe göre Koray'ın sergilenen tablolarının sayısı Çağla'nın sergilenen tabloların sayısından kaç fazladır? Bakın arkadaşlar, burada bir pratiklik yapalım. Bize Koray'ı ve Çağla'yı sorduğu için tek tek bulmaktansa açıların arasındaki farkından gidelim. Yani şunu demek istiyorum bakın. Tamam üç yüz altmış derece kaç tablo var? kırk sekiz tablo varsa bize Koray'la Çağla'yı sorduğu için Koray'dan Çağla'yı çıkarıyorum. Kaç derece oluyor? yetmiş beş derece. O zaman bu aradaki fark açı kaç tabloya denk gelir? Aynı mantık. Şimdi bir kat göremiyoruz. Ne yapalım arkadaşlar? Çarpalım. yetmiş beş çarpı kırk sekiz, üç yüz altmış çarpı x. Şimdi her iki tarafı üçe böler, burayı üçe bölersem yirmi beş. Bunu üçe bölersem yüz yirmi. Bakın böyle tek tek yapabiliyoruz. beşe bölersem beş. beşe bölersem yirmi dört. Bakın her iki tarafı sadeleştirebiliyorum. yirmi dörde bölersem bir. yirmi dörde bölersem iki. Bakın burada ne kaldı? beş kere iki on. bir kere x, x. O zaman x kaçmış? on. Yani cevabımız B şıkkı arkadaşlar.
Aşağıdaki tabloda bir şirketin ortaklarının hisse oranları verilmiştir. Şirket ortaklarının hisse oranları K'nın yüzde kırk, L yüzde otuz, M yüzde yirmi beş, N beş. Bakın toplarsak kırk, otuz daha yetmiş, doksan beş, bakın yüzde yüze tamamlanmış. Bu tabloya ait daire grafiğini soruyor bize. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Tamamı yüzdü değil mi? Yani şöyle yapalım. yüzde yüzü üç yüz altmış derece değil mi? O zaman yüzde kırkı kaç derecedir? Şimdi bakalım. Pratiklik yapalım. Şunlar birbirini götürdü. Bu bunun kaç katı? otuz altı kat. dördü otuz altı ile çarparsam ne olur arkadaşlar? yüz kırk dört derece. K yüz kırk dört derece olacak. Bu gitti. Bu da gitti. C ile D kaldı. Devam ediyorum. yüzde yüzü üç yüz altmış derece ise o zaman yüzde otuzu kaç derecedir? Şimdi gene bakın şu sıfırlar gitti. Bu bunun otuz altı katıydı. O zaman üçü otuz altı ile çarpıyorum. O da ne olur? yüz sekiz derece. Yani L yüz sekiz olacak. İki şık kalmıştı. L'nin yüz sekiz derece olduğu C şık oldu. Bakın cevabımız C oluyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Makinelerin dokuduğu kumaş miktarları dört farklı makinenin aynı tür kumaşı belirli bir sürede ne kadar dokudukları tabloda verilmiştir. Tabloya göre aynı sürede en çok kumaş dokuyan bir dokuyan makine hangisidir? Aynı sürede. Şimdi bu kırk dakikada diyor. Bunu şöyle yapalım bakın. Her birinin bir dakikada dokuduğunu bulalım. kırk dakikada kırk altı metrekare dokursa bir dakikada kaç metrekare dokur? Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım bakın. İçler dışlar çarpımı yapalım. kırk çarpı x kırk altı çarpı bir. Her iki taraf kırk altıya bölü kırka bölüyorum bakın. X eşittir kırk altı bölü kırk. Şimdi kırk altıyı kırka bölelim. Bir kere var. altıda kırk yok. altmışta kırkta bir kere var. Yani bu bir tam onda bir. Ön, şuraya yazalım. bir tam onda bir metrekare dok-, dokuyormuş birinci makine. Buraya kadar gelmemiz yeter. Şimdi devam ediyorum. otuz dakikada bakın otuz dakikada otuz altı metrekare dokursa bir dakikada kaç metrekare dokur? Yine otuz altı çarpı bir eşittir otuz çarpı x. Her iki tarafı otuza bölüyorum bakın. O zaman x eşittir otuz altı bölü otuz. otuz altıyı otuza bölüyorum. Bir kere var otuz. altıda otuz yok. Buraya sıfır attım. Buraya virgül attım. iki kere var. Bu bir tam onda iki metrekare dokuyor. Üçüncüye devam ediyorum. yetmiş dakikada yetmiş altı metrekare dokursa bir dakikada kaç metrekare dokur? yetmiş çarpı x, yetmiş altı çarpı bir. O zaman x yetmiş altı bölü yetmiş. Sıralamada hep bunu kullanıyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Yani payı paydaya bölüyorum.
altı, altı, altmış, yetmiş yok, sıfır attım. Gene yok. Bir sıfır, bir sıfır getiriyordu bakın. sekiz kere yedi elli altı olur. Yani bir tam yüzde sekiz metrekare oldu. Şimdi gelelim dörde. altmış dakikada altmış altı metrekare dokursa bir dakikada kaç metrekare dokur? altmış çarpı x, altmış altı çarpı bir. O zaman x altmış altı bölü altmış. Bir kere var. altmışta da bir kere var. Bu da bir tam onda bir metrekare. Bize en çok dokuyanı sormuştu. Yani bir tam ondaki metrekare ile iki nolu makine. Yani cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Bir ilçeye ait toprakların yüzde onu yerleşim, yüzde elli beşini ekili, yüzde yirmisini ormanlık alanlar, geri kalanı ise bozkır alanlar oluşturuyor. Şimdi bu yüzde yüz olduğu için elli beş ile onu topladım altmış beş. yirmiyi topladım seksen beş, yüze tamamladım yüzde on beş. Demek ormanlık alanlar yüzde on beş. İşte bozkır alanlar pardon. Bozkır alanlar geri kalanlardı. Bu ilçede toprakların dağılımına ait daire grafiğinde bozkır alanlar kaç derecelik daire dilimiyle gösterilir? yüzde yüzü üç yüz altmış dereceydi arkadaşlar. Bana bozkır yani yüzde on beşini soruyor. yüzde on beşi kaç derecedir? Şimdi ne yapabiliriz burada? Bir kat göremedik. O zaman beşe bölelim yirmi, beşe bölelim üç. Bunun kaç katı oldu? on sekiz kat oldu değil mi? O zaman üçü de on sekize çarparsam ne olur? elli dört derece. Yani cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir sınıftaki öğrencilerin günlük kitap okuma süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloya göre kaç kişi bir günde bir saatten daha az sürede kitap okumuştur? Şimdi bize dakika vermiş. Saat diyor. Saat kaç dakika? altmış dakika. Bize diyor ki altmış dakikadan daha az sürede. altmış dakikadan daha az sürede demek istediği arkadaşlar altmış dakikadan daha az süre olan o zaman şunlar bize bunların toplamını soruyor. Bakın toplayalım. on iki, üç daha on beş, bir daha on altı, sekiz daha yirmi dört, üç daha yirmi yedi, beş daha otuz iki, altı daha otuz sekiz, iki daha kırk. Yani cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Devam ediyorum. Kitap türlerinin sayılarına göre dağılımı. Bu kitaplıkta bulunan kitapların türlerine göre sayılarının verildiği yukarıdaki aşağıdaki daire grafiklerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar bakalım. Daire grafiği olarak sormuş bize. Önce bir toplayalım. üç yüz altmış derece, otuz dokuz, on beş ve on sekiz topluyorum. dokuz, beş daha on dört, sekiz daha yirmi iki, elde var iki, üç, dört, beş, yedi, yetmiş iki. O zaman üç yüz altmış derece yetmiş iki kitapsa bize otuz dokuz kitap kaç derecedir onu soruyor. Şimdi arkadaşlar bir kat var mı bakalım. Şu an göremedik. Ee, üçe bölelim yirmi dört. üçe bölelim on üç. üç yüz altmış dört yirmi dördün katı mı arkadaşlar? Bakalım. bir, yirmi dört. Evet, on beş katıymış. Demek bu bunun on beş katıysa on üçü de on beşte çarpacağım. on üçü on beşe çarpalım. üç kere beş on beş. beş kere bir beş. Elde vardı bir altı. bir kere üç üç. bir beş dokuz bir. Demek ki Roman yüz doksan beş derece olacak. Şimdi Roman açılarını bize yazmamış. Bakalım. yüz, yüz doksan yapar. üç yüz altmışa ne kadar arkadaşlar? yüz yetmiş. Bu olmaz. yüz seksen buraya yüz seksen oluyor. Bu da olmaz. altmış doksan daha yüz elli. Buraya kaldı iki yüz on. Bu da olmaz. doksan yetmiş beş daha yüz altmış beş. üç yüz altmışa kalır. yüz doksan beş derece. Yani cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Devam ediyorum. Aşağıdaki grafikte bir mağazadaki koltuk sayılarının renklere göre dağılımı gösterilmiştir. Şimdi mağazada yedi yüz yirmi koltuk bulunduğuna göre bu mağazadaki koltuk sayılarının renklere göre dağılımını gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar yedi yüz yirmi tane koltuk var. Beyaz doksan derece bak. üç yüz altmışın doksan derece. Yani ne demek? Dörtte biri. Yani yedi yüz yirminin dörtte birini alırsak önce bir pratiklik yapmaya çalışalım. yüz seksen koltuk beyaz olacak. Şimdi beyazın yüz seksen olduğu bu olmadı. Bu olabilir. Bu da olabilir. Bu olamaz. Şimdi gelelim. Morla mor burada seksen. Mora bakmayalım. Kahverengi yüz kırk, kahverengi üç yüz yirmi. Kahverengiye bakalım. Diyelim ki üç yüz altmış derece yedi yüz yirmi koltuksa o zaman yüz altmış derece kaç koltuktur? Şimdi bakın bir kat var. Bunun iki katı. O zaman yüz altmışı iki ile çarparsam ne olur? üç yüz yirmi koltuk olur. üç yüz yirmi koltuk olan kahverengi olan hangisiydi? C şıkkı olacak cevabımız arkadaşlar. Devam ediyorum. Aşağıdaki grafik Sağlık Bakanlığı tarafından yayınlanan bir ilimizdeki devlet hastanesine ait beyin ölümü ve organ bağışı ile, ile ilgili verilere göre düzenlenmiştir. Grafiğe göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Açık renk beyaz ölüm, siyah olan da organ bağışı. iki bin on yılında iki bin on sekiz yılındakinden daha fazla organ bağışı yapılmıştır. iki bin on yılındaki organ bağışı iki bin sekiz yılına göre daha fazladır diyor. Doğru, grafik yukarıda.
iki bin on yedi yılındaki organ bağış sayısı, iki bin yedi yılındaki organ bağış sayısı üç. Aynı yıldaki beyin ölümü, aynı yıldaki beyin ölümü on beş. Beyin ölümü sayısının üçte birinden daha azdır. Şimdi bir on beşin üçte biri beş. beşten daha az, doğru. iki bin on dokuz yılındaki organ bağışı sayısının, iki bin on dokuz yılındaki organ bağışı sayısı beş. Sayısının beyin ölümüne sayısının oranı, beyin ölümü sayısının oranı on üç, beş bölü on üç. Bir önceki yıldaki, yıldaki ile aynıdır. Bir önceki ile bakarsak arkadaşlar dört bölü on beş. Şimdi bu oran buna eşit mi? Bunu nasıl anlarız arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı yaparak. Yani dört çarpı on üç, dört kere üç on iki, elli iki, beş kere on beş yetmiş beş. Bakın bu buna eşit değil. O zaman bu yanlış. Yine devam edelim. iki bin on yılındaki organ bağışı, iki bin on yılındaki organ bağışı yedi tane. iki bin yedi yılındaki organ bağışı, iki bin yedi yılındaki organ bağışı dört. Evet, üç fazladır diyor. Doğru. O zaman cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Bir kitaptan pazartesi günü on sayfa okuyan Ayşe hafta içi her gün bir önceki günden on sayfa fazla okumuştur. Bakın, bir kitapta pazartesi günü on sayfa okuyan Ayşe hafta içi her gün bir önceki günden on sayfa fazla okuyor. Bu pazartesi on sayfa fazla diyorsa salı yirmi, çarşamba otuz, perşembe kırk, cuma elli. Ayşe'nin hafta içindeki günlerde okuduğu sayfaların toplam sayısı toplayalım. elli, kırk daha doksan, otuz daha yüz yirmi, yirmi daha yüz kırk, on daha yüz elli. Tamam, yüz elli yazıyorum buraya. Toplam sayısı cumartesi ve pazar günlerinde okuduğu sayfaların toplam sayısına eşit. Yani cumartesi pazar da yüz elli okumuş. Cumartesi, pazar toplam yüz elli okumuş. Bize ne demiş? Ayşe'nin yedi gün boyunca kaça sayfa okuduğunu gösteren tablo aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu A olmaz. A on on olmaz. on on olmaz. Şimdi on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, elli doğru. on, yirmi, otuz, kırk, elli. Yani cumartesi günü yüz elli olan hangisi? Bakın burayı toplarsam yüz elli yapıyor. Burayı toplarsam iki yüz elli yapıyor. D yanlış oluyor. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? C şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Sizlerden isteğim videolarımızı bol bol izleyip yardımcı kaynaklardan soru çözmeniz. Sağlıkla kalın.